Bizlerdeki motor ve işçilikler garantili. Bunu her zaman söylüyoruz arkadaşlar. Araçlarınızı buraya getirelim ve işçiliklerinize de motorlarınıza da garanti verin. İstanbul'dan Peugeot aracımız geldi. Bir tane rektifiyeli 1.6 dizel motorumuzu araca dolu bir şekilde monte edeceğiz. Çalışır vaziyette de müşterimize teslim edeceğiz. Hem işçiliği hem de motoru garantili olacak. Motor üzerlerinde pompası, enjektörü, yağ soğutucu, EGR vakum, reel kütüğü full dolu şekilde vereceğiz arkadaşlar. Full dolu şekilde takacağız. Turbosunu da sıfır revizyonlu bir şekilde takacağız. Turbomuz da 6 ay garantili. Abimizin aracını İstanbul'dan aldık geldik çekiciyle. Burada anahtar teslim. Abimize teslim edeceğiz. Sizler de eğer motoru sorunlu aracınız varsa, motorun değişmesi gerekiyorsa bizleri arayın. Profilimde numaram var. Kapınızdan alalım çekicimizde buraya getirelim. Hem işçilik hem de motor garantili bir şekilde sizlere teslim edelim. Şöyle motorun güzelliğine bakın. Revizyonlu sıfır motor. Dilediğiniz her yerden araçlarınızı alıyoruz arkadaşlar. Bizlere sormadan araçlarınızı, motorlarınızı yaptırmayın. Bizi arayın. Motorunuzda sorun varsa hem işçilik hem de motor garantili sizlere teslim edelim. Yerimiz Manisa Soma'da. Profilimdeki numaradan başka da numaramız yoktur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.